Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sardunya dikeceğiz. Geçen gün e, serayı gezdik ya birlikte. Oradan şu somon rengini aldım. Bunun saksı değişimini yapacağız. Şu üretim saksısından kurtaralım bu kızı. Bu güzellikleri de geçenlerde e, gübrelemiştik. Bakar mısınız renginin güzelliğine? Bu gül sardunyam bu şekilde bordo açıyor. Tomurcuklar gelmeye başladı artık. Burada da çok bodur bir sardunyam var. Bu uzamıyor. Rengi de bu şekilde. Yalın kat. Gayet güzel açmaya başladı. Buradaki kırmızı ve lila rengi de bunu şeyden almıştık. Migros'tan almıştım. Sizler de görmüştünüz, görmüştünüz biliyorsunuz. Bunun kötü olmuş yapraklarını temizledim. Tomurcuklarını kopardım. Çünkü çok hormonlu bir şekildeydi o tomurcuklar. Köklerini de temizleyip saksısını değiştirdim. Bu büyük saksıyı ikisini bir arada diktim arkadaşlar. Şu kırmızının güzelliğine bakar mısınız? Çok canlı bir kırmızı. Evet, buradaki güzelliğim de geçen sene birlikte dikmiş olduğumuz sardunya arkadaşlar bunlar. Yani yazın çok kötü olmuşlardı. Böyle sap kalmıştı ama şey Mart ayından sonra patlamaya başladı. Biraz da budamasını yaptım. Güzel güzel tazelendi arkadaşlar. Çiçeklerini de vermeye başladı. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bu da en son saksısını e, büyütmüştük bir tık. Bu da açmaya başladı. Kırmızı sar, gül sardunyam. Şunun güzelliği. Bunlar da birlikte çeliklediğimiz, o gün çelikten diktiğim e, sardunyalarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl da kök yapmışlar. Kökünü doldurunca e, çiçek açmaya da başladılar arkadaşlar. Şimdi bunu küçük bir saksıya dikmek istiyorum ben bunları. Bunları yazın e, kurumalara karşı yedekli o saksımı içeride bakacağım. Öncelikle şu e, diğer büyük sardunyamın saksısını değiştirelim. Sonra da o ufaklıkları değiştiririz. Arkadaşlar şimdi toprağımda ne var? Bahçe toprağı var, birazcık torf var. Şöyle hayvan gübresi var, yumurta kabuklarım var. Yumurta kabuklarımın iç zarlarını alıyorum arkadaşlar. Sineklenme, böceklenme yapmaması için. Şöyle güzelce bir harmanlayalım toprağımızı. Sardunyalar arkadaşlar toprak seçmiyor ama güzel bir toprak yaparsak gayet güzel çiçeklerini açacaktır. Neşeli bir şekilde bize gözümüzü, gönlümüzü şenlendireceklerdir.
Sardunyalar candır. Çok vefalı, vefalı bitkilerdir. Her evde bulunması gereken bir çiçektir sardunya. Sardunyaları çok severim. Arkadaşlar şimdi benim sardunya dikişim, dikişimi biliyorsunuz siz. Bu toprağı ben Mart ayında olsaydı ya da Nisan'ın başlarında olsaydı tamamen silkelerdim. Ama şimdi havalar ısınmaya başladı artık. Şöyle üstten fazlalık yanlarındaki topraklarını atacağım sadece. Tamamen boşaltmayacağım köklerini. Şöyle altlarından da birazcık gıdıklıyorum. Kökleri benim toprağımı daha kolay adapte olması için. Tamamen silkelemeyeceğim çünkü havalar ısındı. Sardunyamız şöyle çok zedelenmesin. Ee, havalar soğuk olsa da boşaltırdık bunun toprağını tamamen. Şu şekilde hemen kendi hazırladığım toprağa saksımı alıyorum. Bazı sardunyalarda arkadaşlar hormon bezi oluyor. Onu dikkat edin. Bunda yoktu. Şöyle kötü olmuş yaprakları sararmış olanları üzerinde tutmayın arkadaşlar. Şurada onları temizleyin. Koparın, üstünde durmasın onlar. Sararmış, kötü olmuş yaprakları ayıklayın. Şöyle şu şekilde açmış geçmiş dalları da hemen çiçeğimizden uzaklaştırıyoruz ki yeni tomurcuklar yapmasına teşvik etsin. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renk muhteşem. Hemen şöyle saksımı oturtuyorum. Yanların boşluklarına toprağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Evinizde yeni aldığınız sardunyaları bu işlemleri yaptı, yapın. O kendi toprağında tutmayın. Dayanmıyor zaten. Suluyorsun, ertesi gün tekrar kuruyor. Ama böyle kendi bildiğiniz, hazırladığınız toprak gayet güzel. Ee, uzun ömürlü oluyor. Çok yıllık bitkiler zaten arkadaşlar. Her yılda saksı değişimi, toprak değişimi yapmanıza gerek yok. Siz de gördünüz geçen sene bir önceki sardunya videomda. Üzerine birazcık gübre ilave edip topraklarını şöyle hemen karıştırdık. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel şenlendi diğerleri de. Evet, gayet güzel oldu. Bunu hemen şöyle koyalım. Şu ufaklıkları da dikelim. Bunlar benim gül sardunyalarım. Biri kırmızı, biri pembe.
Bunu şöyle küçük bir saksıya dikeceğim. O yazın sıcaklarında bunu içeriye alacağım arkadaşlar. Çünkü bu türlerimi kaybetmek istemiyorum. Her ihtimale karşı yedekleyip onu daha serin bir ortamda tutmak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Şöyle toprağımdan hemen saksımın altına dolduruyorum. Şöyle gördüğünüz gibi pet bardaklarımı nasıl kökleriyle doldurmuş, nasıl köklenmiş, ne kadar kısa zaman oldu. Siz o videoyu görmüşsünüzdür. Kanalıma bu videomda denk geldiyseniz arkadaşlar bunların dikim videoları da var. Onu da izleyebilirsiniz. Çelikleme nasıl yaptığımı oradan izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da bu videomda denk geldiğini ilk defa izliyorsanız abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Şu şekilde arkadaşlar hemen yanlarında toprak ilave edelim. Toprağım da bitti. Ama ben hazırlamıştım. Başka çiçek dikecektim ama hemen şimdi bunu da kullanayım, sonra bir daha hazırlarım. Şu şekilde aynı şekilde arkadaşlar dere kumu var. Hayvan gübresi var, bahçe toprağı var, çok az da torf var. Yumurta kabuğuyla zengin, zenginleştirdim toprağımı. Sardunyalarımı bu şekilde dikiyorum. Sulamalarını da kurudukça sulayalım arkadaşlar. Şu şekilde yazın böyle kür falan yapmıyorum ben. Yaparsam sadece tekrar böyle hani güvercin gübresi olur, inek gübresi olur, hayvan gübresi olur. Onu sulandırıp onunla sulay- suluyorum. Çok da şirin oldu. Her şeyin ufağı nasıl da sevilir. Şunun tatlılığı çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük sardunyamızı da diktik. Yeni aldığımız sardunyamızı da diktik. Şimdi can sularını da verelim. Çünkü bu tür çiçeklerimiz can suyu istiyor. Evet, sularımızı da içtik. Çok da güzel olduk. Minyatür gül. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa, anlatmam gereken şeyleri unuttuğum bir şey olduysa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çiçekli kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.